Kesmiyor de kesmiyor. Bahşişini de
Kesmesin zaten. Kesse adam keser.
Ali Kemal. Bahşişi de ister kesmiyor.
Evet, hayırlı olsun. Nice yıllar arkadaşlar. Çok da yemez. Daha az çok yemez. Hayırlı olsun. Nerede yönetim? Gel, gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gelsin.
Yönetim, öbürleri herkes gelsin ya.
Gel.
Gel. Gel gel.
Murat Bey siz de gelin.
Murat Bey çok girdi bu aralar protokola.
Evet. Gel buradakiler Gel Yunus.
Alışkanlık ya. Yunus gelin de.
Gazetecilerden.
Ya gelsene de.
Oradakilerden gelsin kim geliyor.
Hasan gel. Hasan gel.
Onlar çalışmayanlar.
Çalışmayanlar. Tembeller.
Nice yıllar Allah sağlık, mutluluk, başarılı günler göstersin inşallah. Bugünler bahane birlikte olmak için. Şimdi hepiniz hoş geldiniz. Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Umarım resmileştirir. Emek verdiniz. Emeğinizin karşılığını uzun yıllar sonra almak için sendikal haklarınıza kavuşursunuz diyorum. Temennim odur. Tabii sizin de bizim de işimizde çalışan ve çalışmayanlar var. O ayrımı yapmak istemiyorum ama bu işe gönül veren, emek verenler mesleğine, kurumuna sahip çıksın, birbirine sahip çıksın, iyi kötüyü ayıralım. Her meslekte buna ihtiyaç var. Aynı şekilde bizim yaptığımız işi kamuoyuna aktaran kişiler olarak sizlere teşekkür ediyoruz. İyisiyle kötüsüyle. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi popüler bir meslek aynı zamanda. Ekonomik ve sosyal tarafı çok fazla olmasına rağmen popüler yönü olan bir meslek futbol. Her alandan insanlar bunun içerisine girebiliyor ama siz her gün buralardasınız. Gönül veriyorsunuz, emek veriyorsunuz. Biz de böyle. İşin değeri arttıkça zaman zaman içine girip bu işe zarar verenler de olabiliyor. Umarım ki hep birlikte işte hakemler, antrenörler, oyuncular, yöneticiler, taraftarların olduğu gibi bunun dışında olup da bu işin içerisinde nemalamak isteyenlerin bu kurumlara zarar verdiğini de görüyoruz. Ama el birliği içerisinde işe emek verenleri ön plana çıkarıp daha güzel bir meslek haline dönüştürüp gençlerimizi de geleceğe hazırlamak gerekiyor. Umarım ki bu günlerde bunlar değerlendirilir, konuşulur. Bildiğim kadarıyla 61 mi galiba? 61 yılında kuruldu ama bugün itibariyle baktığınız zaman hala kuruluş amacına uygun bir kurumsal yapıya ulaşmadı. İnşallah kısa zamanda olur. Ben sizin konunuza fazla girmiyorum. Temennim sizlerin de mutlu olacağı, sağlıklı olacağı günleri ve başarılı olacağı günleri olması. Bizim de işimiz itibariyle bugün çalışmaya devam ediyoruz. Zeyyat Bey de sağ olsun bizimle beraber bugün de burada. Çoğu zaman birlikteyiz. O takımla ilgili bir bilgi vermek isterse gelmişken en azından aydınlatma olur. Draguş sakat şu anda, ayrı çalışacak. Sakatlığı tedavisi devam ediyor.
Savic ile Okay idmanlara başladılar. Okay biraz daha önde, iyi durumda. Onun dışında ciddi boyutta sakatlık yok. Tabii 3 günde bir maç oynadığımız için ufak tefek rahatsızlıklar vardır. Ama maça yansıyan çok ciddi boyutta bir sakatlığımız yok. Takım olarak kupaya oyun olarak da iyi, sonuç olarak da iyi başladık. Ama lig olarak bulunduğumuz yer bize yakışmayan bir yer. Bunu hep söylüyoruz. Kendi sahamızda kazanmamıza rağmen üst üste dışarıda bir maç alarak 2 maç, 3 maç, 4 maç bir seri haline dönüştüremedik. Umarım ki bu lig maçıyla bu üst üste galibiyeti sağlamış oluruz. Arkasında da ligde bir seri yakalarız. Bize yakışan, olmamız gereken yere tekrar gelmiş oluruz. Asıl hedefimizden bir tanesi kadromuzu oluşturmak. Bunun için tabii hem giden kalan olabileceğini hep söyledik. Ama şu andaki elimizdeki kadro olarak resmi olarak pazar günden sonra değişikliğe uğrayabilir. Hem katılım olarak yeni gelecekler hem gidecekler. Ayın 13'ünde transfer başladığı için Sivas maçıyla bunu değerlendirebiliriz. Ama şu anda gündemimizde sadece Antalya maçı var. Onu değerlendireceğiz. Tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için. Bize yaptığı bir şeyler söylesin günün anlamına.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanımız Ertuğrul Doğan'ın şahsında yönetim kurulu olarak 10 Ocak çalışan gazetecilerimizi ben de kutluyorum. Bir anlamda sizler bizim çalışma arkadaşlarımızsınız. Trabzonspor'un menfaati doğrultusunda gerek özellikle de transferlerde, satacağımız oyuncularda ve alacağımız oyuncularda kulüp menfaatini düşünerek bu bilinçle bizlere destek olacağınıza inanıyorum ben. Tekrar gününüzü kutluyorum. İdman var, hocamızı da fazla tutmayalım. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz.
Afiyet olsun. Siz şey yapın.
Tamam. Pastayı yiyebilirsiniz. Evet.
Her şeyi yiyebilirsiniz.
Değil mi?